3, 2, 1.
Dap Yapı'nın gelişiminin önemli bir dönüm noktası olan bugüne burada hep birlikte tanıklık ediyoruz. Dap Yapı büyümesini ve karlılığını borsamız aracılığıyla yatırımcılarıyla paylaşmak üzere hayırlı bir yola çıkmıştır. Değerli şirketimizi ve kıymetli yöneticilerini tebrik ediyorum. Değerli misafirlerimiz, bir şirketin geleceğinin, uzun vadeli gelişiminin en sağlam temelidir halka açılma. Halka açılma, güçlü büyümenin yeni bir aşamasının başlangıcını temsil eder. Halka açılma, önemli bir finansman kaynağı olan sermaye piyasalarına erişimi temsil eder. Sermaye piyasalarına sürekli olarak finansman kaynağı sağlamayı ifade eder. Dap Yapı'nın halka arzında yaklaşık 555 milyon TL'lik halka arz tutarı ve 45 bin yatırımcıya gerçekleştirdiği satış ile başarılı bir halka arz gerçekleştirmiştir. Bu başarılı halka arzdan dolayı emeği geçen herkese, başta değerli şirketimizin değerli yöneticilerine ve çalışanlarına, aracı kurumumuzun değerli yöneticilerine ve çalışanlarına teşekkür ediyorum. Dap Yapı'nın halka arzının sermaye piyasalarına hayırlı olmasını diliyorum. Dap Yapı'ya, borsamız ailesine hoş geldiniz diyorum. Sağ olun.
Bugün bizler için tarihi bir gün. Böylesi bir günde mutluluğumuza ortak olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Dap Gayrimenkul Geliştirme 41 yıldır Türkiye'nin nitelikli konut ihtiyacını karşılamak için sembol eserler üretiyor. Dap Gayrimenkul olarak nitelikli ve sembol eserler üreten, proje geliştirdiği bölgelere değer katan, şeffaflığı ilk günden bu yana şirket anayasasına koymuş bir şirketiz. Geldiğimiz noktada tüm bu şeffaflık süreçlerimizin kamu otoritesi tarafından da tescillenmesini istedik ve kendimize halka arzı hedef koyduk. Bugün burada halka açılma hedefini gerçekleştirdiğimiz için son derece mutluyuz. Biz ilk günden bu yana konut geliştirirken her projeyi kendi başına bir halka arz süreci gibi yönetiyorduk. Her bir konut satışı bizim için kendi içinde bir halka arz demekti. Borsaya kote olmadan önce bunu konut alıcısına anlatıyorduk. Şimdi de borsa yatırımcısına anlatacağız. Bu noktada yatırımcılar hem konut alırken hem de hisse senedine yatırım yaparken bu kazanca ortak olmuş olacaklar.